Ünlü şarkıcı Alişan, kardeşi Selçuk Tektaş'ı koronavirüs nedeniyle kaybetmişti. Selçuk Tektaş yakalandığı koronayı yenememiş ve kırk bir yaşında hayata veda etmişti. Ardında iki kız çocuğu ve gözü yaşlı bir eş bırakan Selçuk Tektaş'ın emanetlerine gözü gibi bakan Alişan bugün Magazin Masası programına telefon ile bağlandı. Alişan, kardeşi Selçuk Tektaş'ı kaybettikten sonra yaşadığı süreci gözyaşları içinde anlattı. dört ay önce kardeşi Selçuk Tektaş'ı kaybeden Alişan, acı kaybının ardından hala günlerin geçmediğini, ailece çok sarsıldıklarını ve ağladıklarını söyledi. Annesi Suzan Tektaş'ın son durumundan da bahseden Alişan, psikolojik yardım aldınız mı sorusuna, annemi bir kez zorla psikoloğa götürdük ama yapacak bir şey yoktu dedi. Kendisinin de bu süreçte birkaç kez psikolojik yardım aldığını ekledi. Kardeşinin acısını atlatamayan Alişan hala gülmekten çekindiğini de dile getirdi. Yanlış anlaşılır diye gülmekten çekiniyorum. Hayat devam ediyor. Ayakta kalmak zorundayım dedi. Ayrıca yayınlanan single çalışması Tükeneceğiz'e de değinen Alişan, ilk kez bir Sezen Aksu şarkısı seslendirdiğini ve usta sanatçı Sezen Aksu'nun şarkının Alişan versiyonunu çok beğendiğini de söyledi.